Oyuncak gibi. Fethul şey Cemaleddin Kaplan Almanya'da bir apartmanın bir dairesinde oturuyor. Oraya yazmış ki Anadolu İslam Federe Devlet. <coughs> Kumda oynayan çocuklar üst üste iki yumruk kum koyarlar, kale yaptım der, ev yaptım der, apartman yaptım der. Bundan farkı yok. Hilafet ciddi bir iştir. Altyapısı olmadan asla ne caizdir ne de mümkündür. Caiz olmadığı işte on beş bin nüfuslu Ayvalık'ta iki yüz elli bin adamı katletmen lazım. Mürtedin hükmü katildir. Bu milletin içinde tahmin edemeyeceğiniz kadar mürtet vardır. Hangi güçle bunu yapacaksın da kime kabul ettireceksin? Gerçekten kopuk bir davadır. Realiteden kopuk bir davadır. Bakın İslam'ın bir metodu vardır. on üç sene Mekke'de Peygamber aleyhissalatü vesselam mücadele etti. on üç sene ahkam-ı içtimaiye dair hiçbir ayet nazil olmadı. Niye bir surenin bir ayeti Mekke'dir, bir ayeti Medine'dir? Onu oraya yazın buyurmuş, bunu buraya yazın. Çünkü Müslümanları olgunluk itibariyle muamelatı hazırladıktan sonra muamelat ahkamı Medine'de gelmiştir. Hicretten bir iki sene evveline kadar namaz bile yoktu. Müslüman olmak la ilahe illallah Muhammed Resulullah demekle bitiyordu. Beşeri takati hazırlayarak tekevvün etmiştir.
Alay edenlere cevap. Alay edenler çıkacak. Cemaleddin Hoca Avrupa'da devlet kurmuş. Söyle, söylenecekler ve bir bir yüzlerine bakıp gülüşeceklerdir. Tarihte olmuştur. Kafirlerde kafa yok. Kafirlerde akıl yok. Burnunun delikleri de çalışmıyor. Ve yasna'ul fülke ve küllema merre aleyhi mele'un min kavmihi sehiru min. Hazreti Nuh asırlar tebliğatını yaptı. Fakat sayıları çok az olan insanlar iman etti. Onun etrafında toplandı. Gerisi artık mahvı perişan olmayı, suya gark olmayı Hak etmişler. Allah'ın emriyle keserini, testeresini eline aldı. Nuh peygamber gemi yapmaya başladı. İleri gelenler, kafirlerin ileri gelenleri ya Nuh diyorlar. Şimdiye kadar peygamberlik iddiasındaydın. Ben peygamberim diyordun. Baktın gördün ki peygamberlikte iş yokmuş. Şimdi marangozluğa mı başladın? Şimdi marangoz mu oldun dediler. Nuh peygamberin cevabı şu. Kâle in tesharu minna fe inna nesharu minkum kema tesharun. Şayet siz bugün bizi alaya alırsanız bir gün gelecek biz de sizi alaya alacağız. Biz de Kemalistler öyle diyor. Onlar kıh kıh gülerken biz de onlara kıh kıh güleceğiz, bir gün gelecek.
Kargalar ötmeye başladı. Kargalar. Ulan neredeydiniz şimdiye kadar? Kara kargalar. Ötmeye başlıyor. Değil mi? Cevap yazsınlar. Acı konuşuyor. Bu çok acı bir laf. Kara kargalar ötede beride ötmeye başladılar. Kimisi yazı yazıyor, mektup yazıyor. Eh işte sen halifeliğini ilan ettin ama işte şu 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 şartlar yok. Askerin yok. Sen nesin? Bostan korkulu musun? Toprağın yok. Tabii sen toprağına sahip çıkmasın, elbette toprağın olmaz. Toprağın olmaz. Yazıyorum, diyorum, diyorum ki oğlum yaz. Gerisin gerisiye gönder, gerisin geriye gönder. Hemen şu yazdığı yazıyı bir gazetede, bir dergide neşretsin. Ve herkes okusun, biz de okuyalım. Bu neşriyat meselesidir. Bu neşriyat meselesi. Ha, bir de bakıyorsunuz ki bir faks geldi. Okuyorsunuz, hilafetle ilgili efendim tenkit etmeye çalışıyor. İleri geri konuşmaya başlıyor. E peki neredeydiniz şimdiye kadar? Niye şimdiye kadar yokken hiç aklınıza gelmiyordu? Kılınız kıpırdamıyordu? Bu çobanlar, koyunlar çobansız diye ötede beride koyunların saldırısına maruz kalıyorlardı. Niye şimdiye kadar sesiniz, sedanız çıkmıyordu da? Ha demek ki siz bozguncu, müfsid adamlar. Siz hoca değil, müfsid insanlarsınız. Çok ağır konuşuyor. Fa müfsid, bozguncu insanlarsınız. Şu ümmetin Daha fazla başsız, boyunsuz, halifesiz, hilafetsiz kalmasını istiyor, isteyen insanlarsınız. Hain insanlarsınız. Evet, bu dedim ya cesaret işidir, metanet işidir, ilim işidir. Bu cesareti gösteremezsiniz. O zaman susun! Konuşmayın. Müfsitlik yapmayın. İşte meydan. Allah bu kabil dervişlerin, bu kabil hocaların şerrinden bu ümmeti muhafaza buyursun. Amin. Bir köy düşünün, koyunları vardır. Koyun tabirinden kimse gıcık almasın. Çünkü İslam'ın bir tabirdir. Koyunları vardır, çobanları da vardır. Fakat eşkıya çeteleri ne yapmış? Çobanlarını sürmüş. Halifeyi sürdüler ya. Koyunlar çobansız kalmış. Çobansız kalan koyunlar ne, ne olur? Hepinizin bildiği gibi ya kendilerine kurtlar saldırır ya da kendileri ötekinin berikinin bağına, bahçesine, çayırına, tarlasına gider, tahrip ederler. İçinde sizin de koyunlarınız var. Sizin de koyunlarınız vardır. Ee, köylülere diyorsunuz ki geliniz istişaresini yapalım da münasip bir çoban tayin edelim. İşin garip tarafı koyunların asıl bir sahibi var. Faydalanmak üzere köylülere teslim etmiş. Yarın mal sahibi gelip sizden bunun hesabını sormaz mı? Elbette soracaktır. O koyunları onlar çobansız bıraktıkları için elbette hesabını soracak, veremedikleri için cezalarını da verecektir. Cezalandıracaktır yani. Köylüler bunun idraki içinde değiller. Bu bir misal. Umurunda bile değiller. Şimdi iş size düştü. Kendinizi artık mecburen ortaya koyar, koyunların başına geçersiniz değil mi? Bu pek tabii bir şeydir. Yadırganacak bir şey değildir. Alaya alınacak bir şey de değildir. İşte günümüzün dünyasında manzara tıpkı bu. Geciktirmeye gelmez. Ya koyunlar başkalarının haklarına saldıracak ya da kurtlar koyunlara tekrar saldıracaktır. Hatta saldırmakta.
Biz de bu misalden hareket ederek kendimizi ortaya koyduk. Bunda iki fayda gördük ifade edildiği gibi. Şimdi ve netice. Gayemiz şan, şöhret değildir. Makam, mevki değildir. Para pul değildir. Hatta ağır bir külfetin ve ağır bir mesuliyetin altına girmektir. Dedikodulara maruz kalmaktır, alaya alınmaktır ve hatta bir nevi hayat tehlikesiyle karşı karşıya kalmaktır. Fakat Rabbül Alemin vardır. Koyunların sahibi vardır. Ona tevekkül ediyor, yardımına sığınıyor, zorlukları aşacağımıza inanıyoruz elhamdülillah. Netice, Kur'an şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman etmiş olanlar. Men yertedde minküm en dini. Kimler, içinizden kimler dininden irtidad ederse ve bugün Anadolu'da istisnalar kaideyi bozmaz. Mürted olmuşlardır. Kemalistler olsun, particiler olsun. Şirk derekesine düşmüşler. Bunları kurtarmak bize düşüyor. Ne diyor Allah? Mürted olursanız ben sizi silerim. Dünyanın gündeminden silerim. Sizin ne haysiyetiniz kalır ne şerefiniz. Bir şey yapamazsınız. Fakat sizin yerinize öyle bir nesil getiririm ki onlar beni sever, ben de onları severim. Onlar müminlere karşı mütevazi, kafirlere karşı güçlü ve kuvvetlidirler. Onlar cihat yaparlar, tebliğat yaparlar ve yaparken de kimsenin kınamasından korkmazlar. Zalike fadlullah. İşte bu Allah'ın bir fazlıdır, bir lütfudur. Yu'tihi men yeşâ. Allah dilediğine verir. Vallahu vasiun alim. Allah'ın hazinesi geniş, her şeyi bilendir. Bir hadis-i şerif ile bitireyim. Ne diyor Peygamber? Kıyamete kadar benim ümmetim arasından, ümmetim içerisinde bir taife zail olmayacak, sabit kalacak, devam edecek, yaşayacak kıyamete kadar.
Onlar hakka bağlı kalacaklar. Hakkı müdafaa edecekler. Hakkı savunacaklar. Hakkın yanında olacak, hakkı tavsiye edecekler ve fakat bu arada kendilerini muhalif ve muarızları kendilerine zarar vermeyecek. İşte bu hadis-i şerifin sırrını şu camiyi labelap, sadece burası değil, öbür tarafta dolu. Öbür tarafta adam var mı yok mu? Dolu. Bir bu kadar da öbür tarafta var. Hanımlar da var. Bu, şu cemaatte bu vasfı, hadisin tarif ettiği, ayetin tarif ettiği bu vasıfları sizlerde görmekteyiz. Ve Rabbimizin inayet ve lütfüyle, lütfüne, Hazreti Peygamber'in de feyiz ve bereketine ve sizlerin de hüsnü kabul ve teveccühüne dayanarak hilafet devletini ilan etmiş bulunmaktayız.